Bugün yüzde on altı emekliye veriyor. Yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz her şey zam gelmiş. Gelip de altı aylığı yüzde on dört, yüzde on altı veriyor emekliye. Yüzde yirmi beş emekli memure, emekli memure veriyor. E bu nedir yani? Yüzde iki yüz zam, bir mesela temel ihtiyaç gıda, bir ekmeğin bugün sekiz lira oldu ben duydum. Yüzde iki yüz zam. Yani ne desen temel ihtiyaç gıda yüzde iki yüz, yüzde üç yüz, yüzde dört yüz zam var. Bugün geçen sene aldığımız peyniri, ekmeği, gıdayı, her şeyi yüzde iki yüz, yüzde yüz verdiği, emekliye verdiği para, hala geliri olmayan zaten her şey her gün zam zam zam. Bana göre bu millet daha bıkmış. Vermiyor buna iktidarı yani bu zamdan dolayı zam var. Her şey baskı var, zam var. E bu ne olacak? Sonu ne olacak?